Merhaba, ben Önder Sarıkaya. Bu videoya nasıl geldin, nasıl ulaştın, YouTube seni nasıl yönlendirdi bilmiyorum ama hayatın değişeceği video bu olabilir. Sonuna kadar izlediğinde ne demek istediğimi iyi anlayacaksın. Çünkü bu videonun içerisindeki bilgiler aslında bizim kavradığımız dünyanın farklı algılanması gerektiğini ifade ediyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum subjektif olarak ama tabii ki göreceli olarak insanlar farklı farklı duygulara sahip olabiliyor. Önce delilleri kovalayacağız. Bilimin bu konuda neler yaptığına bakacağız ve konunun ne olduğunu video içerisinde daha iyi anlayacağız. Gelin başlayalım. Aport denen bir kelime var. Ben bundan 2-3 video önce de değişik terimleri ifade etmeye çalıştım. Aport, materyalizasyon demek. Yani madde olmayan bir şeyin madde haline gelmesi. Buna çok güzel örnekler verebilirim. Dini örnekler de verebilirim. Bilimsel örnekler de vereceğim. Quantum fiziğiyle ilgili ilişkilendirme de yapılabilir. İnsanın birçok şeyi tekrar tekrar söylediğinde o şeyin gerçekleşiyor olması, hayatında o şeyin var olabiliyor olması da çok enteresan bir durum ifade ediyor. Abdülkadir Ceylani'ye atfedilen bir keramette onun bir tavuğa Allah'ın izniyle ol demesi ve tavuğun tekrar maddesel hale gelmesi. Havadaki bütün maddelerin, aslında insandaki bütün materyallerin, madenlerin hepsinin vitamin ve minerallerin doğadaki farklı farklı bitkilerden, farklı farklı yapılardan geldiğini düşünürseniz ve bir insan ortaya koyduğunu düşünürseniz size ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Aslında havada ya da ortamda bizim çok çok farklı materyallerin var olabileceği bir elementsel, isterseniz amino asitler deyin, isterseniz ne varsa her şeyin ortamda zaten var olduğunu, her şeyin aynı anda aynı yerde olduğunu, hatta zaman ifadesiyle bile aynı anda olduğunu kavrayabildiğimiz zaman inşallah herhalde çözeceğiz. Ben de bu yolun yolcusuyum. İnanın bir şey yaşadığım için söylemiyorum. Ama böyle olduğuyla ilgili çok fazla delil var ve kovalıyoruz. Bakın bilim insanları Fermilab Parçacık Fiziği Laboratuvarı'nda çok enteresan şeyler bulmuşlar ve insanlar o kadar büyük heyecanlandırıcı projelere imza atmışlar ki bizim hep söylediğimiz insanlar birbirine bağlıdır. Bir anne evladının acısını hisseder uzakta olsa da, ki Rezonans Kanunu kitabında da Rus bilim adamlarının anne ve yavru fare deneyini bilirsiniz belki. Yavru farelerin Pekin'e götürülmesi ve Moskova'daki anneye aynı anda farklı bir şeyler uygulanması sonucunda yavrular tedirgin ya da o duruma reaktif haller alıyorlar ve aralarında bir görünmez bağ olduğu keşfedilmiş oluyor bilim adamlarına göre.
Biz buna quantum diyoruz. Aslında quantum birbirine bağlılığı ifade eder. İşte şimdi Fermilab Parçacık Fiziği Laboratuvarı'nda da enteresan deneylere imza atmışlar. Bilim adamları eğer laboratuvarda uyguladığımız ölçümler doğrulanırsa ve kanıtlanırsa, yaptığımız çalışmalar tam bir zemine oturursa fizik kuralları tamamıyla kökünden değişecek diyorlar. Bu Fermilab laboratuvarındaki bilim insanları fizik tarihi açısından önemli bir çalışma yürütüyorlar. Nasıl mı? Bilim insanları yaptıkları çalışmalarda atom altı parçacığı olan müonlarda farklı bir pozisyon alma, farklı bir durum keşfettiler. O kadar ilginç tavırlar sergiledi ki müonlar farklı bir enerjinin varlığına işaret ettiğini düşünüyor bilim adamları. Şimdiye kadar tüm kuvvetler yerçekimi, elektromanyetizma, güçlü kuvvet ve zayıf kuvvet olarak 4 tane diye düşünüyor bilim adamları ya da insanlara bu şekilde aktarılıyordu. Fakat şimdi 5. bir kuvvetin, bunlardan çok daha farklı bir kuvvetin, farklı bir enerji kuvvetinin varlığından söz ediyorlar. Aslında bunların bir yerde miadını dolduruyor gibi bir şey diyebiliriz. The New York Times da bu durumdan bahsediyor. Müonlar atomun yapısında bulunan elektronlara çok benziyorlar ancak onlardan 207 kat daha büyükler. Lepton olarak sınıflandırılan bu parçacıkların diğer leptonlar gibi daha küçük parçacıklara indirgenemediği düşünülüyor. Bu konuda şöyle bir deney yapıldı. Bilim adamları 46 metrelik mıknatıslanmış bir halkanın etrafında yoğun bir manyetik alan oluşturup müonların hiç beklenmeyen şekilde sallandığını görmüşler. Çalışmayı gerçekleştiren bilim insanları Rene Fatemi özellikle yapılan ölçümlerin müon parçacıklarıyla doğadaki diğer her şeyin etkileşim gösterdiğini aktarmış. Yani her şeyin birbirine neredeyse bağlı olduğunu ortaya koyuyor. İşte quantum fiziğine tekrar gelmiş olduk. Benim bahsettiğim, videonun başında bahsettiğim materyalizasyon olayının, aport olayının da bu bağlantı kurduğu maddelerden özümsenerek tekrar ortaya bir madde koyması yoktan gelmiyor. Çevreden, kendisiyle bağlantılı olan parçalardan geliyor. Eğer tabii yapılan çalışmalar doğruysa bilim adamları müonların bu şekilde titreşmesine sebep olan enerjinin ne olduğunun peşini bırakmayacaklar da söz konusu. Çünkü çevresindeki bütün ne varsa onlarla etkileşim haline geçiyorlar. Manyetik alanda değişik titreşiyorlar. Farklı bir enerjiye işaret ediyorlar. Zaten biz buna quantum diyoruz. Simyacıların yüzlerce yıldır yapmaya çalıştığı şeyin tam da eşiğindeler. Bundan önceki videolarımda aparisyon, metapsişik gibi konulara değinmiştim. Onlara bakabilirsiniz.
En son bu çalışmayla ilgili Manchester Üniversitesi'nden araştırmacı Mark Lancaster'ın bu konuyla ilgili ne söylediğine de değinmek istiyorum. Bu çok heyecan verici çünkü potansiyel olarak yeni fizik yasaları, yeni parçacıklar ve şimdiye kadar görmediğimiz yeni bir kuvvet içeren geleceğe işaret ediyor fizik diyor. Hepimiz göreceğiz neler olduğunu. İşte bu aparisyon, aport, metapsişik, daha bizim kendi inancımızda aslında karşılığı yabancı gibi duran bu kelimelerin hepsinin bir bütün olduğunu göreceğiz. Bakın bir gün Ebu Cehil Peygamber Efendimiz'e arkasından yaklaşıyor ve elinde bir sopa var. Hazreti Ali eğer vurmaya kalkarsa Ebu Cehil'in eline sarılacak ve alacak o sopayı. Tam Ebu Cehil elini kaldırıyor, geri indiriyor. Tam kaldırıyor, geri indiriyor. Dönüp gidiyor. Hazreti Ali peşinden koşuyor. Madem Peygamberimizin arkasında tam vuracaktı. Niye vurmadı merak ediyor. Ya Ebu Cehil, neden böyle yaptın? Neden vurmadın? Ben tam vuracağım, Muhammed kayboldu. Sopayı indirdim, Muhammed geri geldi. Tam vuracağım, Muhammed kayboldu. Sopayı indirdim, Muhammed geri geldi. Peygamber Efendimiz'inkisi tabi nefsinin safiye makamında oluşu, onda insan üstünün de üstünde bir durum var. Radiyet-i merdiye makamlarını geçen bir o seviyeye, safiye makamına ulaşabilen tek insan. Bu olayların hepsinde aslında kalbin çok büyük bir etkisi var. Kalp çok enteresan bir organ. 40 bin nöridin beyindeki gibi düşünebilecek nöritlerin kalpte bulunduğu keşfedildi ve bu insanların düşünebilmesini, kalbinden de düşünebilmesini mümkün kılabilecek bir durum. Değerli dostlar, fizik kuralları değişiyor. Aslında bizim anlayışımız değişiyor. Biz kendi hayatımızda ne istiyorsak onun bizim hayatımıza yaklaştığına dair birçok söylenen şey var. Bunlara ben de bakıyorum, siz de bakın, inceleyin. Duanın önemini unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.